Merhaba arkadaşlar. Çembersel hareket konu anlatımımıza devam ediyoruz. Daha önceki videoları izlemediyseniz önce onları izleyin. Bu çünkü devam niteliğinde. Buraya öyle gelin. Evet, şimdi geldik düşey düzlemde çembersel harekete. Şimdi diğer işlediklerimizin hepsi yatay düzlemdeydi. Sorularınızı çözerken mutlaka düşey düzlem mi, yatay düzlem mi buna dikkat edin. Gerekiyorsa altını çizin sorularda. Çünkü bu ikisi karıştırılabiliyor. Düşey düzlemdeyken kütle dahil olurken, MG sisteme dahil olurken ağırlık. Ama yatay düzlemde biz onu dahil etmiyoruz. O yüzden önemli. Şimdi öncelikle MG dediğimiz her birinin MG'si var. Nereye doğru? Aşağıya doğru birer MG'si var. Her cismin MG'si var aşağıya doğru. Bunların hepsini direkt böyle yazarsak. Bu cisimlerin MG'si var. Bir iple bağlanmışlar merkezden. Bu cismin merkezden döndürüldüğünü düşünün. Düşey düzlemde döndürülüyor. Her bir andaki bunun ip gerilmesini ölçeceğiz. Öyle düşünün. Şimdi MG'si var. Evet. Peki MG'si var. Aynı zamanda ne var? F merkezcil merkeze doğruydu. Şimdi burada merkeze doğru olan kuvvet hangisi? İp gerilmesi, değil mi? Merkeze doğru ip gerilmesi var. O zaman ip gerilmeleri merkezcil kuvvete eşittir. İp gerilmeleri merkezcil kuvvete eşittir. Yani merkezcil kuvvet merkeze doğru olan kuvvettir. Hangi sistemde olursanız olun. Merkeze doğru olan kuvvet her neyse o F merkezcildir. Burada ip gerilmesi F merkezcil. Biz ama kolaylık olsun diye F merkezcili dışarıya doğru gösteriyoruz. Ama unutmayın, F merkezciller dışarıya doğru değil, içeriye doğru. F merkezcil yazalım. Hani bunu yazmak daha kolay olacak. O yüzden yazıyorum. Tamam mı? Dışarıya doğru çözümlerken daha kolay göreceksiniz diye böyle yapıyorum ama F merkezcillerin merkeze doğru olduğunu unutmayın. Şimdi hadi gelin her bir ip gerilmesini yazalım. Şimdi buraya baktığımızda T1 gerilmesine. T1 gerilmesine baktığımızda bu cismin yukarıya doğru T1 ip gerilmesi var. Aşağıya doğru MG ve F merkezcil var. O zaman T1 eşittir MG artı F merkezcil deriz arkadaşlar. Gelelim T2'ye. MG dikkat edin düşeyde. F merkezcil T2'ye eşit. MG dahil değil. T2'ye eşit olan ne? F merkezcil. MG'yi dahil etmedim. Geliyorum buraya. Aşağıya doğru T3 ve MG var. Yukarıya doğru F merkezcil var. O halde burası T3 artı MG eşittir F merkezcil mi? İpi çekersek T3 dediğimiz F merkezcil eksi MG olacak. Geliyorum 4'e. Yine aynı durum. MG bizim için önemli değil. Birbirine eşit olanlar F merkezcil ve T4.
Burası kolay kısmıydı. Dikkat ederseniz aşağıda F merkezcil ve MG toplanmış. En yukarıda da çıkarılmış. Size maksimum ip gerilmesini söylediğimde bilin ki maksimum gerilme burada, yani en aşağıda, minimum gerilme de en tepede olur. Yukarıdan aşağıya inildikçe gerilme artar. Maksimum olan yer ise en tabandaki kısımdır. Şimdi peki diğer kısımları nasıl yapacağız? Diyelim ki F merkezcil burada. MG'yi bileşenlerine ayıralım. MG'yi bileşenlerine ayırdığınızda bir buraya doğru, bir de buraya doğru olacak. Atıyorum bu açısını alfa vermişse burası da alfa olacak. O zaman burası MG kosinüs alfa olacak. O zaman buraya T5 diyelim. T5 ip gerilmemiz F merkezcil artı MG kosinüs alfa olacak. Peki burası T6 olsun. Şimdi bunun da yine bileşenleri var. Birisi burası, birisi burası. Ben atıyorum şu açıya alfa dedim. Burası alfa olsun bu sefer. O zaman da burası MG kosinüs alfa olur. Tabi verdiği yere göre değişir. Buraya teta dersek teta olur. Açının verildiği yere göre karar vermelisiniz. Tamam mı? O zaman burada baktığımızda şu açının teta olduğunu görürüz Z'den. Şurası Z'den teta oldu orası da. T6'yı yazarsak. Şimdi buraya dikkat ederseniz F merkezcil yukarıya doğru. Aşağıya doğru olanlar ne var? T6 artı MG kosinüs alfa. T6'yı yalnız bırakırsak F merkezcil eksi MG kosinüs alfa olur. Zaten dikkat edin, yukarı kısımlarda azalma olması lazım. Neden? Minimum olan yer burası. Minimum. Burası da maksimumun olduğu yer. O halde yukarı çıkıldıkça ip gerilmesinin azalması, aşağıya doğru inildikçe ip gerilmesinin maksimum olması lazım. Bu durumda çembersel hareketi çözümlerken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bunların soru çeşitleri var. Diğer videoda da onları çözeceğim. Burası hallolmuşsa diğer videoya geçebiliriz. Diğer videoda görüşmek üzere.